Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün e, peçeteyle suyu taşıma videosu çekeceğiz. İlk buraya yaklaştıran kazanır. Ödülümüz iki yüz T L ve üç tur oynayacağız. Şimdi başlayalım. Başla.
Kesin seninkinde.
Aa, gidiyor benimki.
Gidiyor.
Gidiyor, olamaz.
Evet.
Kopacak.
Boşuna uğraşma, ben kazandım.
Bitti. Kim? Doğru, Nazlı kazandı sanırım arkadaşlar. Birinci tur Nazlı'nın.
Ben kazandım arkadaşlar, değil mi?
Nazlı bir şu anda. Şimdi ikinci tura geçelim.
Üç.
Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Şimdi başlıyoruz. Başla.
Çok hızlı.
Ee, benimki anne ya. İkimizinki de koptu.
Ya benim gibi koptu.
Ve arkadaşlar o zaman bu turu saymıyoruz. Bir daha oynayacağız. Evet arkadaşlar, diğer tur olmamıştı.
Üçüncü. Ay ikinci.
İkimiz de kaybetmiştik. Ondan şimdi tekrardan ikinci tura oynayacağız. Başla. Benimki bu sefer kopmuyor.
Hadi kop. Hadi. Seninkine diyorum. Benimkine demiyorum.
Evet, yes. Arkadaşlar son tura geçiyoruz.
Ay hiç dökmeden ben de <laughs> Sonunda koptu.
Nazlı bir, ben <laughs> bir. Son tura geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi son tur. Ee, Nazlı kazanırsa Nazlı iki yüz T L alıyor. Ben kazanırsam ben ödül iki yüz T L'yi alıyorum.
Arkadaşlar kazanmak istiyorum ben. İnşallah ben kazanırım.
Hadi başlayalım. Başla.
Çok hızlı çekiyor.
Sen hızlı çek.
İnşallah dökülür.
Aa, ben kazandım. <laughs> Arkadaşlar iki yüz T L benim oldu.
Ya! Uf!
Evet arkadaşlar, bugünkü iki yüz T L benim.
Bari içeyim, ne yapayım?
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Nazlı ne yapıyorsun?